Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere ikinci videoda da beraberiz. Önceki videoda çocuklarımla ilgili olan bölümü anlatmıştım. Şimdi de eşimle ilgili yaşanan bölümü anlatacağım. Evi ararlarken eşim polislere iştirak ediyor. Kanunen böyle bir uygulama var. Elbise odasının oraya geldiklerinde polislere diyor burayı siz arayamazsınız. Neden diyorlar? Burası diyor benim elbise odam. Burada benim özel eşyalarım var diyor. Onlar diyor ki ya normal arayacağız. Hayır diyor arayamazsınız. Ya diyor dokunmadan ararız. Ya nasıl diyor dokunmadan ararsınız? Bu olmaz diyor. Burada benim çamaşırım, özel eşyalarım var. Arayamazsınız. Ne yapacağız diyor polisler. Bayan polis çağırın o zaman diyor. Onlar arasın. Operasyondan 2 saat sonra geliyor bayan polisler. Ben bunun neden olduğunu biliyorum. Vallahi biliyorum. Beni küçültmek istediler. Benim onurumla oynamak istediler. Hırsızın evine operasyon yaparken bayan polis var. Televizyonlarda görüyorsunuz. Görmüşsünüzdür. Torbacının evine giderken bayan polis var. Ya bizim operasyonda 60-70 adrese gidiliyor. Hepsinde bayan polis var. Evde erkek olmayan 3 çocuk bir kadının olduğu eve giderken bir tane bayan polis yok. Ve o evde evin erkeği olmadığı bilindiği halde. Ayrıyeten beni tanıyamamış olmanız benim değil. Bu organizasyonu yönlendiren Mehmet Ağar ve pelikancıların ayıbıdır. Aslanın inine giriyorsan parçalanmayı göze alacaksın. Diğer videolarda şeyleri de anlatacağım. Karadağ'da yaşadıklarımı, Kosova'da yaşadıklarımı, hele o Makedonya'da, hele o pasaport iğrençliği. Anlatınca utanacaksınız. Vallahi seyrederken siz utanacaksınız. Dün Acarkent diye söylemiştim. Kişileri, muhataplarını bulup onlara baskı yapıp etki etmesinler diye. Aslında olay Beykoz konaklarında cereyan ediyor. Bilirsiniz Nusret diye bir kardeşimiz var. Etçi. Dünya markası oldu. Allah yolunu izini açık etsin. Aslında semt çocuğudur. Bizim Bostancı'da yetişmiştir. Kendisini tanıdım, sevdim, başarılı bir arkadaş. Konunun diğer kahramanı Mehmet Ağar Bey'in oğlu Tolga Ağar. Yanında kız arkadaşı Emir Sarıgül'ün evine gelirler Beykoz konaklarında. Onun bir altında da, bir alt sokağında da Mehmet Ağar Bey, derin devletimizin başı. Onun evi var.
Mehmet Ağar Bey'in yanında da Sezgin Baran Korkmaz Bey var. Kendisini de tanırım. İyi bir adam olduğunu bilirim. Biz Mehmet Ağar Bey'le de eski tanışırız. Çok eski tanışırız. Konuşacağız. Emir Sarıgül'ün orada Tolga Ağar kız arkadaşıyla otururken eğlenmeyi seviyorlar. Kızın ismini söylemeyeceğim. Bu olmaz. Edep üzere olmaz. Kız arkadaşıyla beraber sohbet ederlerken biraz da kafa çekmişler. Kokain içmişler. İçkiyle karıştırmışlar. İkisinin de kafası güzel. Bu Nusret'le de kız daha önce tanışıyormuş. Herhalde bir yakınlıkları da söz konusu olmuş. İşte erkek arkadaşına Tolga'yı anlatıyor. Beni diyor bu rahatsız ediyor diyor. Tolga da hem kafası iyi hem derin devletin başının oğlu hem milletvekili ünvan çok. Telefon açıyor. Bizim kardeşe, etçi kardeşimize. Nusret de telefonu açıyor. Bu hemen diyor ki lan sen böyle böyle yapmışsın işte akıllı ol filan. Tabii hiç beklenmedik bir şey. Bizim etçi Nusret, tuzcu Nusret başlıyor küfür etmeye. Hoparlörü de açmış. Tabii kızın yanında da karizmada her şeyde sıfır. Silahını çıkarıyor, ateş ediyor. Ulan diyor ben diyor seni diyor böyle yapmazsam şöyle yapmazsam ama o gene devam. Nusret de geri adım yapmıyor. Tabii ateş sesi, silah sesi oradaki yer ıssız olduğu için yankılanınca saat 7-8 civarında hemen Mehmet Ağar'la da Sezgin Baran Korkmaz yukarı geliyorlar. Bu meyanda İl Emniyet Müdürü o zaman Mustafa Bey talimat veriyor. Konu tabii hemen kulaktan kulağa diyor. Gereğini yapın diyor. Oraya herkesi gönderiyor. Sezgin Baran Korkmaz orada. Telefon sinyalinden çözülebilir. Mehmet Ağar telefon sinyalinden çözülebilir. Tolga Ağar telefon sinyalinden çözülebilir. Emir Sarıgül telefon sinyalinden çözülebilir. Tolga'nın kız arkadaşı telefon sinyalinden o dediğim saatte orada mı çözülebilir ateşleme olduğu esnada. Bir de ayrıyeten Selim Taşdemir, Emir Sarıgül'ün şoförü. Sonra hikayenin üzerine yıkılan arkadaş. Üzerine alıp nasıl koordine edildiğini de anlatacağım. Ayrıyeten o an orada emniyetten hangi üst yetkililer var? Onların da ismini söyleyeceğim. Onların telefonundan da sinyallere bakılınca hepsinin orada olduğu anlaşılabilir. Cevdet Hürol, İl Emniyet Müdür Yardımcısı o dönem. Sururi Saydam, Beykoz'dan sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı. Sunay Balıklıkaya, C Bölge Müdürü, şu an emekli.
Bu müdürlerimiz de orada. Tabii Mehmet Ağar, Tolga Ağar, işte kardeşim bu ateş etti diyorlar. Ama ateş edince de bir de el sübabı olacak ya. İl Emniyet Müdürü de diyor hayır kardeşim işlem yapacaksınız. Mehmet Ağar diyor kardeşim size ben söylüyorum. Tolga diyor ben milletvekiliyim. Sonucunda Emir'in şoförü bir el tek el ateş ediliyor. Çünkü el sübabı yapmak lazım. Bu da işi sağlam almak için. İleride dedikodusu olunca kardeşim el sübabı da yapıldı. Tek el ateş ettiriliyor. Daha sonra gittiğinde yani silah kullanan el sübabı şu. Silahla ateş ettiğinizde gözle görülmeyen ama elin buralarına ve kıyafetin bir kısmına kimyasal bir şey adli tıpta çıkıyor. Bunu yapıyorlar. Bu arkadaşımız cezaevine gidiyor. Şimdi tekrardan tek tek söylüyorum. Bu saydığım kişilerin hepsinin telefon sinyali aynı anda Beykoz konaklarında mı? Ben şu parmağımı diyet olarak koyuyorum. Anlattığımdan bir tanesi yalan çıkarsa bu parmağı keseceğim. Size söz veriyorum. Diyeceksiniz ki kokain içtiği nasıl tespit edilecek? Kanda 3 günde çıkıyor ama saç tahlili var. Saç tahlilinde kaç sene evveline kadar içtiğin uyuşturucuların hepsi çıkıyor. Ama hile olmayacak. Gerçek kan tahlili. Müfettişler gelip başında duracak. Şimdi ben bu parmağımı diyet olarak koyuyorum. Saç tahlili istiyorum. Kokain o gün içmişler mi, içmemişler mi? İkincisi uydudan sinyal takibi istiyorum. Bu kişilerin telefonları orada mı, değil mi? Ben size söyleyeyim. Orada. Benim gibi bir insan, dış görünüşüne de önem veren bir insan bir parmağını kaybetmek istemez. Ben namusum, şerefim ve en sevdiğim kızlarımın üstüne yemin ediyorum. Bir kere uyuşturucu sattıysam, oradan bir para kazandıysam 100 dolar bile. Ben dünyanın en şerefsiz insanıyım. Allah benim kızlarıma kötü kader yazsın, kötü baht versin. Eğer uyuşturucudan şu ana kadar satıp elime para geçtiyse ve ben böyle bir para yediysem. Kıymetli dostlarım, size ben bir şey söyleyeyim mi? Narkotik polislerini nereye yollayacağını galiba bizim derin devletin başı bilmiyor. Sayın Mehmet Ağar. Pelikancılar da galiba. Onlar yok, işini biliyorlar. Bu koordinasyonu onlar yapıyorlar. Televizyonlarda bunları yayınlamak bilinçaltı onların uzmanlık işi. Lan benim karımın olduğu yerden torba tutup biz uyuşturucu mu satıyoruz evden, çocuklarımın da oradan? 5-10 ton orada saklıyor. Ben nerede saklandığını da söyleyeceğim size. Nerede olduğunu da söyleyeceğim.
Uyuşturucunun nerede olduğunu herkes biliyor. Önemli olan gidip onu yakalamak. Yoksa gizlenecek, saklanacak bir şey yok ki. Siz biliyor musunuz? Dünyada en çok uyuşturucu kullanılan ikinci il İstanbul. Üçüncü il Adana. İnternetten araştırıp bulabilirsiniz. Uyuşturucunun geldiği adres belli. Bu seneminin sahibi Mehmet Ağar. Eski bir milletvekili bir tane daha. Eski yardımcısı bunun. 2-3 tane de mafyatik tip. Kriminal bilinen narko ailesi. Hani? He bak. Esas biz daha neler konuşacağız biliyor musunuz? O altınbaşların rezilliği. Emniyetten bıraktırmış bir tanesini getirtmiş. Öbür kardeş emniyette. İl Emniyet Müdürünü arıyor. Ya bunlar iyi arkadaşlarmış ya diyor. Megafonda açıyor. Bunları şey yapmak lazım. Emredersiniz diyor. Emir anlaşıldı diyor. Sayın Bakanım. Derin devletin başı ya, görevde olmasa da emir daha söylediği. Bunu özel olarak tam detaylı anlatacağım. Escobar kendine bir tane cezaevi yaptırdı diye tüm dünyada Netflix'te her yerde diziler oldu. Ya sen de tek cezaevinde yattın. Cezaevi boşaltılmadı mı? Tek başına yatmadın mı? Koruma polislerin sen de cezaevinin içinde yatmadı mı? Havuzun, jacuzzi'nin yok muydu? Mübariz Mansimov yaptırmadı mı jacuzzi'ni? Helikopter pisti yaptırılmadı mı? Türkiye'deki önemli iş adamlarını sen yalnız hissetme diye Mübariz helikopteriyle devamlı taşımadı mı sana? Aman silinme, aman unutulma, aman onur ol, basında bu şekilde anıl yapmadı mı? La adamı FETÖ'ye sen getirdin tanışmaya. Ya polis ifadelerinde var. Fethullah Gülen'le sen tanıştırdın. Adamı FETÖ'cü diye içeri attırıp mallarını aldın. Benim karıma eziyet ettiniz. Benim çocuklarıma zulmettiniz. 90 zamanının Mehmet Ağar polisliği. İnsanların yanında karılarını soydunuz. Allah'a emin olsun şahit oldum. Terör şubesinde kaldım. Tarihlere bakabilirsiniz. 3 gün kaldım. Bize eziyet etmediler. Yaşım da çok küçüktü. Gördüm. Bize iyi davrandılar. Adına Mehmet Ağar polisliği denirdi bunun. Kaderin bize söylediğine dikkat etmek lazım. Allah'ın bize söylemek istediğine Yüce Allah'ın dikkat etmek lazım.
Şimdi Tolga Ağar başladı. 18 yaşında kız çocuğu. Kimisi kimsesi yok. Burada öğrenci öldü gitti, arayan yok, saran yok. Paket. Ya. Allah var. La galibe illallah. Kazanan yalnızca Allah'tır. Sormaz mı o yetimin, o garibin, fukaranın hesabını? Bir gün sorar. Vallahi soracak. Billahi soracak. Ben zaten ne demiştim biliyor musun? Bu FETÖ'cüler kaybedecek dedim. Avukatlar bana dedi ki ya hapis cezası aldın. Halen daha kaç tane suç duyurusu yaptılar. Halen yargılanıyorsun her mahkemeden, daha dünya ceza onlardan alacaksın. Yok dedim, bunlar yenilecekler. Dedi ki nasıl? Bunlar dedim gayretullah'a dokundular. İlk başlarken herkese yardım eden hizmet hareketi, sonra mahkemelerde canavarlaşmış, gelen ziyaretçilere, mahkumlara zulmeden kişiler yenildiler. Cumhur İttifakı'nın 3. ortağı gibisin. Bu kadar bir tane gazeteci tanıdığı var. Açıklama yapıyor. Bu operasyon diyor, bu dosya diyor, dolu diyor. Ben diyorum ya, kedi tecavüzcülerine dayanış, direnme dosyasıdır bu. Yok diyor, bu dosya dolu diyor. Dosyayı da konuşacağız, anlatacağım. Tabii şimdi artık ülkenin her yerinde neler kurguluyorsunuz. Ne cinayetleri ben yapmışımdır, ne iğrençlikler. Bana neler, ben bunları göze alarak çıktım bu yola. Vallahi bu şekilde çıktım. Tolga Şardan Bey gazeteci. Dosya dolu. Tamam, o zaman ben sana şöyle söyleyeyim. Bu dosya doluysa polis dosyanın savcısı Alim Yaşar'ın telefonlarını niye dinlemeye aldı? Evet. Bu parmağımı şimdi diyet olarak koyuyorum. Doğru çıkmazsa bu parmağımı keseceğim. 2 tane müfettiş. Örgütlü terör suçları kıdemli savcısını dinlemeye alıyorlar. Ya televizyona çıkıyorsunuz, utanmadan diyorsunuz ki Sedat Peker'in olaydan 20 gün sonra açıklama yapması inandırıcı değil. Niye 20 gün sonra yaptı canı bu kadar yandıysa? Ulan hiçbir şey demeden karıma çocuklarıma bunları yaptılar. Onları buraya getirmeden nasıl açıklama yapayım? Ulan hiçbir vicdanınız yok. Ulan bir kere dürüst olun. Ulan bir kere adam olun lan. Ulan sırf bana gıcık kapıyorsunuz diye benimle ilgili eşcinsel raporu yayınladılar. Ulan herkes biliyor namussuzlar, bu sahte. Ulan herkes biliyor, siz de biliyor. Ulan gazetelerinizde yayınladınız. Sırf benim sinir sistemimi bozmak için değil mi? Ancak ben sinirlendikten 3 saniye sonra tık diye tüm sinirlerimi rolantiye alabiliyorum. Allah bana böyle bir meziyet vermiş.
Cezaevindeyken bedelli olarak yaptığımın evrağını gördüğünüz halde birbirlerinize WhatsApp'lardan yolluyorsunuz. Herkes anasından emdiği süte layık davranılmış. Vallahi ben anamdan emdiğim süte layık davrandım. Bütün herkes parçalanmış PKK'lıların cesetlerini yayınlarken geriye dönün bakın bir kere yayınlamadım. Ne dedim biliyor musunuz? Anneleri vardır. Anneleri, annelerinin suçu yok. Yüzü gözü tanınmayacak halde olduğu için üzülürler dedim. Lan namusluysanız girin bakın bir kere paylaşmış mıyım? Herkes paylaşıyordu. Paylaşmadım. Sizle benim aramdaki fark bu. Benim bir duruşum var. Siz iğrençleşmekte sınır tanımıyorsunuz. Bu olayda da samimi değilmişim. Ulusal kanatla görüşmüşüm derin devleti. Bana bilgiler, belgeler yollayın, destek verin, ben bunlara yürüyeyim filan. İnsaf. Ulan vallahi insaf, billahi insaf, tallahi insaf. Bu olmaz. Bu olmamalı. Hani namus? Sol namusu dersiniz bir de. Ben ne solcu ne sağcıyım. Geriye dönüp tarayayım bir kere sağcıyım bile demedim. Ben milliyetçi. Biz başbuğun evlatlarıyız. Biz Yüce Allah'ı severiz, devleti severiz, milleti severiz. Bunu seven herkesi severiz, buna düşman olan herkese düşman oluruz. Bitti. Ulusalcılar kanadı. Ben Ergenekon Mahkemesi'nde de dedim, benim ulusalcılığım Birleşik Türk Devletleri'nin kurulması üzerine. Rusya ile Çin'le yan yana gelip kucak kucağa olmak değil. Ya bu insanlar benim atalarımı öldürdü. Oradan geldik. Dünyanın en büyük devleti Rusya. Biliyorsunuz değil mi? Ve üzerinde kurulu olduğu toprakların 3'te 2'si Türk yurdu. Çin. Aynı şekilde. Amerika, zaten Amerika ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Başbuğun öğretisi var. Ne diyordu? Ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türklük için. Ben Kürt kardeşlerimizle asla ayırmadan söylüyorum. Onlarla beraber kurduk biz bu yurdu. Ne oldu? Ulusalcılar, ulusal kanala bak. ATV'den sonra en çok bana suç örgütü derken keyif alarak onlar söylüyor. Sorsunlar Sayın Doğu Perinçek'e. Benim bir suç örgütü duruşumu görmüş mü? Beraber kaldık cezaevinde. Bir düşük hareketimi görmüş mü? Kalitesiz bir hareketimi. Ben arkadaşlarımdan tepki alacağımı bildiğim halde sevenlerimden orada yaşananları doğru anlattım. Ulusalcılar herkesten daha cesurdular dedim Ergenekon yargılanmalarında. Onlar teşekkürünü televizyondan böyle yapıyorlar.
Eskiden bir duruşunuz vardı. Siz de bir pelikancıların şeyine girdiniz. Benim ulusalcılığım, Avrasyacılığım bundan ibaret. Benim Avrasyacılığım Birleşik Türk Devletleri'dir. Geri kalan da beni bağlamaz. Ben anlamam. Tarih boyunca Türklüğü İslamiyet'e zulmetmişlerle birlik olacağız veya Amerika bu kadar zengin olması için dünyadaki gelir kaynaklarını alması lazım. Bunu çocuk da bilir. Gidip Amerika'ya da kendimizi teslim etmeyelim ama Rusya'yla Çin'e de etmeyelim. Veli Küçük Paşa ile görüşmüşüm. Onlar ya cezaevinden çıktığımdan beri bir kere görüşmedim Veli Küçük Paşa ile. Herkes biliyor. Namus sahibi olan herkes biliyor. Şu veya bu sebeple. Ama yorumcu diye televizyona çıkıyorlar, anlatıyor, anlatıyor. Lan bir insaf ya, bir vicdan ya, lan bir ahlak ya. Bir dahaki dosyada bu videoyu biz yavaş yavaş bitirelim. Ama öbür videolarda çok keyifli sohbetler yapacağız. Mesela öbür videolarda Sayın Derin Devletimizin başı Sayın Mehmet Ağar'la 1996'da Kıbrıs'ta faili meçhul bir şekilde öldürülen Kutlu Adalı'yı konuşacağız. Ama Korkut Eken'i de alacağız. Bu sefer o da olacak. Üçümüz konuşacağız. Vallahi aklımı tatile çıkardım. Billahi aklımı tatile çıkardım. Siz benim çocuklarımı üzdünüz. Siz beni küçültmek istediniz. Siz ben yokken evime gelip beni aşağıladınız kadın polis getirmeyerek. Her yere getirip bana getirmeyerek. Beni aşağıladınız. Beni küçültemezsiniz. Beni kurban edemezsiniz. Kurban öküzlerden olur. Kurban deveden olur. Koyundan olur. Aslandan kurban olmaz. Biz aslanız, aslan. Kıymetli kardeşlerim, aslan kardeşlerim. Allah'a emin olsun. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Bu istikamete üzere olmaktan ayrılmayacağız. Kendinizi üzüyorsunuz, diyorsunuz ki bazıları korkudan resimleri siliyorlar. Bazıları korkudan seni tanıdığını söylemekten imtina ediyorlar. Onlar için üzülmeyin. Onlar için en güzel sözü Nihal Atsız Hoca söylemiştir kardeşlerim. Yıllar yolların sonu şiir kitabının bir yerinde şöyle der. Oysaki yoldaşını bırakıp dönenlerin değişilir hepsi bir sokak kaltağına. Tüm tamamının bir sokak kaltağı kadar değeri olmayan korkaklardan, yılgınlardan bize fayda gelmez.
Biraz önce de söyledim. Allah'a yemin olsun. Biz aslanız aslan. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Ulan sırf bana gıcık kapıyorsunuz diye benimle ilgili eşcinsel raporu yayınladılar. Ulan herkes biliyor namussuzlar, bu sahte. Ulan herkes biliyor, siz de biliyor. Ulan gazeteleriniz de yayınladı. Sırf benim sinir sistemimi bozmak için değil mi? Öbür videolarda çok keyifli sohbetler yapacağız. Mesela öbür videolarda Sayın Derin Devletimizin başı Sayın Mehmet Ağar'la 1996'da Kıbrıs'ta faili meçhul bir şekilde öldürülen Kutlu Adalı'yı konuşacağız. Ama Korkut Eken'i de alacağız. Bu sefer o da olacak. Üçümüz konuşacağız. Allah'a emanet olun kardeşlerim.